Kale gibi, sur gibi asla ve asla geri adım atmayacağız. İlk seçimlerde demokrasiyi getireceğiz. Bir şey daha yaptılar. Belki onu hiç bilmiyorsunuz. Göreviniz el kaldırmak ve indirmek. Ne yaptılar biliyor musunuz aynı zamanda? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyon, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da... Bahçeli grup toplantısında eğer köprüden geçmem diyorsanız buyurun denize atlayın, yüze yüze karşıdan karşıya gelebilirsiniz. Tek bir sorum olacak. Sen barajı geçemeyince nereye yüzeceksin? Devlet kimsenin babasının malı olmayacak. Türkiye'nin geleceği aydınlık. Hiç kimse endişe etmesin. Aynen öyle.
Başkanım kazanmıyoruz.
Yeni hükümetin ne kadar güzel işler yapacağını
Buradayım ve buradayım. Sevgili halkım.
Neden aday oldun?
Gayet güzel bir soru. Ben adayım demedim. Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum. İstifa! Kemal! İstifa! Keşke yapabilsek.
Geriye dönüp o günden bugüne pişmanlığınız oldu mu? Şurada şunu yapsaydım dediğiniz hiçbir anınız var mı?
Yok, hayır. Yok, pişmanlığım olmadı.
O akşam ben tüm sorumluluğu üzerime alıp istifa ediyorum diyebilirdiniz.
Evet, bir kazanamadık, doğrudur.
Ayrıca on iki gün boyunca yurttaşlarımızı, seçmenleri adeta cami avlusuna terk edilmiş.
Şöyle bakın, ben...
Genel başkanın da belirleneceği kongre yerel seçimden önce olacak ve siz aday olacak mısınız?
Ona da geleceğim. Acaba biz nerede kaybettik?
Bugün biliyor musunuz neden kaybettiniz?
Evet, onu açıklayacağım şimdi.
Evet.
Diyelim ki şimdi bir daha söyleyeyim. Ama çaylarını yudumlasınlar. Bu nedir? Efendim işte biz kazanacaktık. İşte şu oldu da bu oldu da. Ben
Günün sonunda bu seçimi kaybettiniz.
zaten kazandık demedik arkadaşlar.
Seçimi elbette siz bu seçimi neden kaybettiniz?
E söyledim.
Ne dediniz?
Anlatamıyorum galiba.
En zayıf olduğu dönemde yenemeyecekseniz C H P ne zaman iktidar olacak?
Bu bir ama sonuçta
Bu iktidar seçimi kaybetmek üzereydi. Birinci olmayı sürdürüyor. Yani o tabloda değişmiş değil.
e, e,
Kişisel olarak ne zaman devam, ne zaman tamam diyeceksiniz?
Kurultayda aday mısınız?
Anan.
Bayrağı teslim alanlardan kastınız ne?
otuz bir. Efendim değişim diyor.
Yani bir anlamda siz de tek adamsınız.
İnşallah eğer
Siz aday olacak mısınız?
hiçbir şey.
Olmayacak mısınız? Yani bu sonuçta
Niçin?
Kemal Kılıçdaroğlu bir dış projedir.
Ee, şöyle ifade edeyim. Değişmeyen tek şey benim genel başkanlığım. Şimdi yani ben